Herkese selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yumurta alerjisi olan bebekler için muzlu, karadut özlü pankek tarifi vermek istiyorum sizlere. Bir tane muz, bir tatlı kaşığı karadut özü, bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı yoğurda ihtiyacımız var. Tavanın içerisine kızartırken yağ eklemediğim için karıştırma kabına bir çay kaşığı da zeytinyağı ekledim. Bu şekilde gördüğünüz gibi malzemeleri güzelce karıştırdım. Evet, şimdi daha önceden ısıttığım tavanın içerisine yemek kaşığı yardımıyla harçtan alıyorum ve arkalı önlü bir şekilde pişiriyorum. Yumurta alerjisi olan bebekler için uygundur. Bu şekilde güzel bir tarif. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz çok seviniriz.